Selamünaleyküm. Hayırlı sabahlar.
Mücahitler yola devam.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hocam kısaca kendinizi tanıtın.
Ben Ayhan Gürbüzer, Anadolu Gençlik Derneği Genel Merkez Eğitim Komisyonu'nda görev yapıyorum. Şu an neredeyiz? Karaman ilimizin Ermenek ilçesiyle il merkezi arasındaki bölgedeyiz. Balkusan denilen bölgedeyiz. Karaman'a doğru dağlardan yol alıyoruz.
Hocam niye durduk burada bu soğukta?
<laughs> 2024 yılı Siyer-i Nebi sınavı için gelmiştik buraya. Niye durduk? Konuşalım diye durduk, muhabbet edelim diye durduk. Siyer-i Nebi sınavının çok önemli bir yeri var kendi hayatımda. Bunu konuşmayı planlamıştık. Şu an burada hava soğuk ama hepimizin gönlü sıcak elhamdülillah. Sağ salim sınavımızı yaptık. Ermenek Sarıveliler Başyayla ilçesinde o bölgede ve şu an Karaman'a doğru hareket halindeyiz. Soğuğa rağmen yine de burada konuşalım dedik. Bir daha böyle güzel manzarayı bulamayız diye.
Niye geldik, ne yaptık? O gençler niye çıktı geldi? Ne kazanıyorlar, ne kaybediyorlar?
Yani çok şeyler kazandırıyor ama en fazla kazandırdığı şey 2008'de yaptığımızda hiç düşünmediğimiz ama bugün karşıma çıkan şey ülkemizin en ücra köşesine kadar, her noktaya kadar, her köye gitmeye çalışmak, her yere ulaşmaya çalışmak ve her yerde bu ülkenin gençlerine bir şekilde uzanması. Bu çok büyük bir nimet, muhteşem bir nimet. Bugün belki bunun farkına varamayız ama o muhakkak 5 yıl sonra, 10 yıl sonra. Bundan yıllar önce ilk defa bizim derneğimizde bu yarışma sayesinde tanışan nice kişiler bugün bu derneğimizde canla başla çalışıyorlar. Bu faaliyetlerin bir ucundan tutuyorlar. Bir de bazı şeylerin bereketi sonradan hissedilir. Bazı şeylerin bereketi de hissedilir ama gözlemlenemez. Ben Siyer-i Nebi'nin bereketini komple hissettiğimizi veya hepsini gözlemlediğimizi düşünmüyorum. Bu bereketten istifade ediyoruz ama hepsini gözlemliyor muyuz bilmiyorum. Hala şu işten vazgeçemiyorum. Yani ikamet ettiğim ilde en uzak noktaya gidecekse ben de o gençlerin içerisine dahil olayım. Çünkü bu çalışmanın her tarafında bir bereket saklı. O bereketi istifade etmek istiyoruz. Soğukta daha fazla bir şey ifade edemeyeceğim galiba.
Evet. Son sözlerinizi alıp kapatalım hocam.
Allah-u Teala bu çalışmada emeği geçen, bu çalışmaya maddi, manevi fark etmez katkı sağlayan bütün teşkilat mensuplarımızdan razı olsun. İnşallah bereketini hem dünyada Kudüs'ün kurtuluşu olarak görmeyi, ahirette de Peygamber Efendimizin sancağının altında onunla beraber bu işi yapanlar olarak toplanmayı hepimize nasip eylesin.
Amin. Allah.